Evet arkadaşlar, bugün sizlerle cezalı bowling oynayacağız. Gördüğünüz gibi top elimde. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, bugün Berkay ve Belinay yarışta.
Bowling oynayacağız.
Bakalım kim kazanacak?
Toplarımız orada.
Arkadaşlar bugün bowling oynayacağız.
Bowlinglerimizi dizdik buraya. Çok heyecanlı.
Arkadaşlar
Evet.
bugün bowling oynayacağız.
Evet, kazanacaksın değil mi?
Önce ben atıyorum.
Evet ama
Kazanmalısın, yoksa ceza var.
abimin yerini kazanacağım, sonra da vuracağım onun yerini, sonra da kafasına patlatacağım yumurtayı.
Tamam. Evet, şimdi başlıyoruz. Haydi herkes yerini alsın. Önce Berkay'la başlıyoruz.
Önce ben atıyorum. At.
Atalım.
Oo, 3 tane devirdim.
Bravo. 3 tane.
At sen de devir bakalım kaç.
Şimdi sırada Beloş var. Atalım.
Ee.
Skor 1'e 0. Haydi başla Beloş.
At bakalım.
Aferin sana.
Oo, bir tane devirdi.
Evet Berkay, sıra sende.
Yumurtayı kafana patlatacağım.
Bir tane. At
Wow.
Yumurtayı kafana
bakalım.
Son 2 tane kaldı.
patlatacağım.
Bunları vuran kazanır. Haydi Beloş.
Ya.
Haydi.
Alıyorum topumu.
Çok heyecanlı. Kim kazanacak? Evet Beloş.
Kazandım.
Çık çık çık.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Beloş çık.
Yerine gel Beloş.
Ben kazandım.
Wow!
Şimdi anne.
Şu anda beraberlik söz konusu.
Evet.
Son bir turda. Haydi bakalım kim kazanacak?
Bu tur iki. Sonuncu tur iki tane yapıyorduk.
Haydi bakalım.
Çık Benay, sıra bende.
Haydi hızlı.
Sıra bende.
Hızlı. Haydi. Haydi Beloş. Yapabilirsin.
Yapacağım.
Hadi Beloş. Haydi Beloş. Aa, Beloş kazandı.
Ya. Ya cezaları ben mi çekeceğim ya?
Yapacak bir şey yok. Abilik bunu gerektiriyor.
Evet.
Bütün cezaları Benay bana yapacak.
Şimdi ne yapıyoruz?
Cezalara geçiyoruz.
Cezalar başlasın. Çok kötü cezalarımız var. Haydi bakalım Beloş.
Cezalar bu kutunun
Çak.
Ben ketçaptan
içinde.
Çak Beloş, bana çak.
başlıyorum.
Çak çak çak.
Çalkalıyorum.
Ketçaptan başlıyorum. Ketçaptan
Çekiyorum bir tane.
Şimdi cezamızı ver bakayım bana.
başlıyorum.
Ver canım.
Ketçaptan başlıyorum.
Aç kapağını.
Açtım.
Ketçaptan başlıyorum.
Salla salla ne çıkacak? Salla salla ne çıkacak?
İnşallah cezadan kurtul çıkar.
Bakalım bakalım ne çıkacak? Bakalım bakalım ne çıkacak? Aç bakalım.
Bir cezadan kurtul. Bir cezadan kurtul.
Ne?
Bir cezadan kurtul.
Bir tane daha hakkımız var.
<laughs> Evet. Çekiyorum. Bir cezadan kurtul.
Bir insanda bu kadar şans olur, yemin ediyorum. Yoksa hepsini aynı mı yazdın?
Yo.
Son şansın.
Abilerinizin kafaslarını suya sok.
Bir iki tane geldi, al bunu.
Ne diyoruz?
Abilerinin
Kafanı una sok ya.
kafasını suya sok.
En kötüsü suya sok gelseydi daha iyi olacaktı ya.
Ne yapıyoruz?
Hadi kafamı una sokmaya geçelim.
Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, kafamı una sokuyorum.
Aa! Bakayım.
<laughs>
Pinokyo.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.
Bir dahaki videomuz, ipucu verelim. Berkay Beloş'a makyaj yapacak. Bizi izlemeyi unutmayın.
Galiba. Görüşmek
Hoşçakalın.
Anne.
üzere.